Küçük bir zil koca bir kurdu ölüme sürükleyebilir mi? Anadolu'da insanlar bunu yaptılar. Doğu Anadolu'da kışın acıkan kurtlar köylere inip koyunlara saldırır. Öyle bir koyunu alıp götürmez, bütün bir sürüyü parçalayıp ısırıp bırakırlarmış. Köye kurt girdiğinin sabahı köylüler kurtların peşine düşerlermiş. Kurtları yakaladıklarında onlara fiske bile vurmaz, boyunlarına sağlam bir zincirle zil takıp salarlarmış. Bu kurtlar boyunlarındaki zil yüzünden koyuna, keçiye, kurda, kuşa, hiçbir canlıya yaklaşamaz, sonunda da açlıktan ölürlermiş. Yaşar Kemal der ki, işte Türkiye Cumhuriyeti hükümetleri de bu kurt metodunu köylülerden öğrenmiş, her hoşuna gitmeyen insanın boynuna bir zil takıp salıyor bozkıra. Ve ekler Yaşar Kemal, ben sizi bilmem ama benim gençliğimde boynumda hep zil oldu, arkadaşlarımın da. İşte yazılacak roman budur der. Ya korkumdan yazamadım ya gene korkumdan. Zilli kurt olma korkusu korkuların en belalısıdır.
Yatarım gün belli değil. Mahpushane içinde üç ağaç incir, kolumda kelepçe, boynumda zincir, zincir sallandıkça her yanım sancır. Düştüm bir ormana, yol belli değil. Yatarım, yatarım gün belli değil.